Komik mi? Çok mu komik? Çok mu komik? Çok mu komik? Komik mi? Çok mu komik? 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 Lider. Çok mu komik?
Güzel, şahane olmuş.
Komik mi?
Afiyet olsun. Şahane.
Komik mi? Komik mi? Çok mu komik?
Çok uzun olursa bize gelmez Tuğçe.
Çok mu komik?
Ne olmuş sana, ne olmuş? Ne olmuş sana, hasta mı oldun sen, hasta mı oldun? Ana, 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 ana. Güzel, ben çok hasta oldum, beni kaldırın. Beni kaldırın, yatmak istemiyorum bak. Oş, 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 oş. Öpücük, öpücük, öpücük ver anneanne. Öpücük, öpücük, öpücük. Hele, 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 hele. Şişinde yok. Ben sabahları senin şişinle uyanır dülerdim sana. Sen nerelere diktin Gülizar, senin ağacına çiçeğim. Ci! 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 İncilerin de akıyor, ağacının incileri akıyor. Oy! Bak bak kameraya doğru bak. Ay öpemiyorum. Aha bak ruj oldu işte, gördün mü? Öpmedim. Tam da elini öptüm, Allah kahretsin. Rujumu sileyim, seni çok öpeceğim hocam. Rujumu sileyim, öpeceğim seni. Rujumu sileyim, öpeceğim seni. Rujumu sileyim. Ay. Oy.
Al aşkım.
Arkadaşlar dün o sıcakta sarma sardım. Liderim bugün doğum günü ablaları. <laughs> Şöyle kız borcamda ya görünmüyor. Bir de çok şey çektim. Zeytinyağlı işte üzüm yaprağı sarması sardım. Hatta da dün Elif'i <laughs> izlerken bir yandan izledim bir yandan sardım ama hep dinledim. O sıcakta sardım. Bu pişerken de dur şimdi göstereceğim. Gül böreği yaptım, boşnak böreği. Durgu geliyorum bekle. Canlar, bu da patatesli gül böreği. Elimde açtım el cihazlarımla. Ama onu da çekemedim. Çok sıcaktı her yerimden. Böyle var ya alnımda şey şu yanlarda bir şey var tamam mı? Oradan ak ak geliyordu. <laughs> Ay nasıl var ya o dün ne sıcaktı ya mübarek. Bugün biraz daha serin Allah'ıma şükürler olsun elhamdülillah. Böyle bunun ben mayasına şeyine ne koydum? Un. Ondan sonra tuz. Hamurunu yaparken çekiyorum sandım ama çekmemiş. Galeri dolu diye inşallah bunlar çıkar. Bak yine galeriye bakmadım. Sonra çekerken yani yaparken de aşırı sıcaktı. Bayağı bir yani nasıl diyeyim şakaklarımdan falan terler akıyordu her yerimden. Ano nasıl ya her yerde açık burada. Bakın şöyle kapı da açık. Şöyle cam da açıktı ama yok. Sarma şöyle şimdi damat geliyor sirta. Onu alacak, bunun üstüne bir şey yapacağım. Şuna yaptım da şuna da jelatin yapacağım. İçine de patates koydum kızlar. Bunun hamurundan da az bir şey bıraktım. Bugün yorgun olurum da yarın Gülşen'le canlı yapacağız. O çay getirecek. O da benim ketemi çok merak ediyormuş. Zaten keteye koyduğum şeyleri buna da koydum kızlar. Ne koydum içine? Dur bir de anlatayım. Yarıda kalmıştı. Un, tuz, biraz su, biraz süt. Yani ne sade sütten olacak ne sade sudan olacak. İkisinin karışımı. Bir yemek kaşığı da şeker koydum. Tereyağı, tereyağının lezzet ekizi var ya. Ondan koydum şöyle bir yemek kaşığı. Bir yarım çay bardağı da zeytinyağı koydum. Onu güzel yoğurdum. Bayağı ben sarmayı sararken o bayağı bir bekledi. Dediğim gibi sarma bittikten sonra da onu açmaya başladım. İçini de işte önceden hazırladım. Patates, baharat, soğan neyse Allah ne verdiyse. Bu şekilde kızlar, kalan bayağı çok oldu. 2 tane de Murat'a ayırdım arkadaşlar. O şu anda işte. Yani şöyle 2 tane büyüğünden ayırdım.
3-4 topakta dediğim gibi yarın kete yapacağım. Belki kete yapımını gösteririm. Çünkü şu anda havalar bayağı bir esiyor. Yani dünden sonra hava bayağı burada güzel, esintili. Rahat rahat o az yani. Onu hemen bir çekerim belki. Ondan sonra... Neyse kız, doğum gününde görüşmek üzere diyorum. Öpüyor. İnşallah çıkıyordur. Var ya yine galeriyi temizlemedim. Öpüyorum canlar. Bay bay. Biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Liderin doğum günündeyiz. Ama burada kim var? Deniz var. Beni gördü böyle. Anneanne ben buradayım anneanne. Bir el salla bakalım ablalara. O artık büyüdü, abi oldu. Ablaları abileri. Şimdi burada şeyler var. Dur. Masayı çekiyorum Tuğçe. Aa, ne salata? Şule yapmış bunları. Bunlar hepsini Şule yapmış arkadaşlar. Makarna salatası. Bunu Tuğçe yapmıştır. Tuğçe bunu güzel yapıyor. Şu da şöyle kırmızı lahana. De benim börekler kız. Bak evdeyken nasıldı? Gül böreği buraya geldi, parçalandı. Şöyle. Bu da sarmam yine kızlar. Buna limon getirin sarmaya. Şeyleri çekiyorum. Yandığı zaman çekemem.
Tamam da.
Şu anda bunları da yine Tuğçe, Şule kızım yapmış. Bunu Tuğçe yapmıştır büyük ihtimal. Şu da poğaçalarımız. Buna limon şey yapsana. Aa, pastamızı unuttum. <laughs> Hele pastamız. Pastamız siyah beyaz. Niye siyah beyaz? Beşiktaş mıyız? Beşiktaş herhalde bizim. Bizim torun Beşiktaşlı. Benim haberim yok. Pastamız da çok güzel. Lider.
Anne.
Esniyor lider.
Derin de alkışlıyor.
Ay dur öyle resmini alayım onun. Var burada. Huysuzluktan yüzünün yarısını palyaçoya şey yaptı. Boyattı. Palyaçomuz da gitti. Saati geldi gitti kızcağızın. Liderin doğum günü. Bir sene ne çabuk geçti arkadaşlar. <laughs> Aa, bir yorgunum. Bir de yağmur bir başladı ki. Valla sağanak yağdı. Evet lider ne söylüyorsun ablalara abilere? El salla. İyi ki doğdum de. He?
<laughs> İnşallah, inşallah. Liderin uykusu var arkadaşlar. Durmuyor. İçerisi çocuk dolu. Sesleri geliyor. <laughs> Ne kadar oldu?
Bir dakika falan.
Olsun. Ben üstünü tamamlarım. Öpüyorum. Başladı mı Tuğçe?
Hı.
Arkadaşlar, doğum günümüze devam ediyor. Hele torunlarla oynuyor hele. Hele hele denize bakın hele.
Beni hiç görmüyorsunuz.
Evet. Bu da benim adam. Bu da kızımın eltisinin kızı.
Ailesi.
Ailesi ana bunadım bu. Öyle diyorum, bilemiyorum. Hele denizi denizi zomba. Hele hele erkek oynayışı hele. Kapa kapa telifi.